Kur'an-ı Kerim Zümer suresi yirmi üçüncü ayette Rabbimizin beyanıyla buyuruyor ki Allahu nezzele ahsenel hadisi kitaben. Allah sözün en güzelini işte bu kitap olarak indirmiştir. Bu kitap bir takım özellikleri olan kitaptır. Nedir? Bir, bu kitap müteşabih bir kitaptır. Yani ayetleri birbiriyle benzeşen kitaptır. Bir. İki, bu kitap mesani bir kitaptır. Aynı ayette Zümer suresi yirmi üçüncü ayette geçiyor. Mesani bir kitaptır. Yani konuları e, zıttıyla ele alır, karşıtıyla ele alır. Bir konu varsa önünde sonunda bir yerde başka bir yerde o konuyla ilgili farklı bilgiler vardır. Mesanidir. Bu kitapta simetrik anlatımlar vardır. Bu kitapta ayetlerin birbirine böyle bağı olan anlam irtibatları vardır.
Vurgular vardır, tekrarlar vardır.
Vurgular vardır, tekrarlar var. Evet.
E, anlamı olmayan kelimelerle başlangıçlar vardır.
E, mukatta harfi dediğimiz anlamı açık olmayan e, ama mutlaka anlamı mutlaka bir çeşit bulunan hı hı.
Evet.
kelimeler vardır. Onların anlamı nedir? Metnin, surenin içiyle o harflerin bağlantısı nedir? E, hangi ayet hangi ayetle ilgilidir? Ayetlerin birbiriyle bağını kardeşlerim hı hı. eğer bilseler mesela bu soruyu sormayacaklar. Kur'an-ı Kerim'de işte çok anlamlılık diye bir mesele vardır. Yani bir kelime her yerde aynı anlamı <laughs> vermez. Farklı yerlerde farklı anlamlar verir. Bağlam o onu belirler
Mesela bugünkü konumuzda berzah alemi olarak meselede iki yerde berzah, bir tatlı su meselesiyle tuzlu sunun karışmasında, bir yerde de kabirdeki berzah gibi.
gibi. Evet, bir de öyle.
Evet.
Mesela e, engel anlamı ortak ama bağlam hangi engel olduğunu belirler.
Hı hı.
E, işte ruh mesela Kur'an'da üç dört değişik anlamda kullanılıyor. Ama ben şu Kur'an okuyan diye bir uygulama e, yapmıştık yıllar önce.
O da ücretsiz bu arada.
Orada tabii her telefona indirilebilen bir uygulama. Ben e, <laughs> orada da gösterdim hani benzer ayetler, benzer mesajlar. Bu ayet filanca ayetlerle okunmalıdır diye ortaya koyduğum yüzlerce şu mealin dipnotları var. Bu mealde ben yaklaşık altı bin tane dipnot düştüm. Hangi ayet hangi ayetle okunmalıdır? Çünkü Furkan suresinin otuz ikinci ayetinde Rabbimiz en güzel tefsiri kendisinin yaptığını söylüyor. Dolayısıyla biz tefsir yapmadık. Tefsir bizim işimiz değil. Tefsiri kullar yapamaz. Tefsiri Allah yapmıştır. Ayetleri kendisi açıklamıştır. Fakat hangi ayeti hangi ayetle açıkladığını kendisi söylemedi. Onu biz buluyoruz. Peygamberimiz Fatiha suresi yedinci ayeti açıklarken demiş ki bunun açılımı Nisa suresi altmış dokuzdadır.
Mesela En'am suresi seksen ikinci ayeti okuyunca sahabilerin sorusu üzerine buradaki zulüm sizin anladığınız zulüm değildir, bu şirktir deyip Lokman suresi on üçüncü ayeti okumuştur vesaire. Biz burada Kur'an'ın Kur'an'la tefsirine dair bir metot takip ettik. Onun için her ayet başka hangi ayetlerle birlikte okunursa Kur'an mesajı anlaşılırı ortaya koymaya gayret ettik.
Peki.
Yeri geldi Peygamberimizin hadislerine, Kur'an'a uygun olduğunu Kur'an'la test ettiğimiz hadislerine müracaat ettim. Yeri geldi yıllar, asırlar öncesindeki müfessirlerin görüşlerine itibar ettim. Dolayısıyla benim Kur'an yolculuğumda <laughs> e, bir peygamber metodunu ortaya koyan, peygamberimizin yaptığı bir metodu Kur'an'ı anlamada vazgeçilmez kabul eden bir yolculuk yaptım. Eski alimlerden de yoğun bir şekilde istifade ettiğimi kardeşlerim elbette göreceklerdir. Bu arada Ramazan ayının içerisinde bunu da aynı telefon uygulamamıza yükleyeceğiz ve bedava kardeşlerim istediği an bizim tefsirimize ulaşabilecektir.
Hı hı.
Kardeşlerim, gördükleri hatalar varsa o hataları bana bildirsinler. Ben bunun ikinci baskısında hataları düzeltmeye e, canımla varım ve e, kim beni bir konuda ikna eder, bir hatamı bana söyler de doğrusunu e, bana işaret ederse ona şimdiden teşekkür etmeyi de canıma minnet sayarım. E, bu itibarla kardeşlerim e, ne olur e, varsa hata, hatanın benim olduğumu olduğunu bilsinler.
Pekala.
E, doğrular Rabbimize aittir. Ben onun kitabını anlamaya gayret eden bir çalışma ortaya koydum. İkinci baskısı olmayan tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir.
Peki.
Geri kalan her kitabın ikinci, on ikinci, yüz ikinci baskısı da olur. Yapıcı eleştiriler kitabı tamamlayan unsurlardır diyerek ön sözümü bitiriyorum.
Evet. Evet.
Böylece kardeşlerimin bu noktada e, gerçek anlamda meselenin bundan ibaret olduğunu bilsinler isterim.
Evet, olgun eleştiri çok kıymetli. Hocam e, hayırlı uğurlu olsun tekrar, amacına nail olur inşallah.
İnşallah.
E, efendim bu akşam hesap günü.